Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir salep yapacağım. Salepin tarifini vermeye çalışacağım inşallah. Benim şöyle iki bardaklık salep yapacağım. Şöyle bardaklarımız. Ona göre buraya ben birer tatlı kaşığı şeker koydum. İki bardaklık için. İki bardağa bir tatlı kaşığı da salep koyuyorum. Bunu güzel karıştırıyoruz. Topaklanmaması için. Karıştırdık. Şöyle buna hazır süt, iki bardak da süt, Bunu güzel karıştırıyoruz. Şekerini, salebini iyice yemesi lazım. Şekerini yiyene kadar, eriyene kadar güzel karıştırın arkadaşlar.
Şimdi bunu büyük cezvemize koyacağız kaynatmak için. Bunu karıştırdım. Fincana dökeceğim arkadaşlar. Bunu iyice karıştırdıktan sonra e, cezveye dökeceğim. Cezveye döktüm. Arkadaşlar, ocağımızın küçük gözünü yakacağım. Şöyle küçük gözde cezvemizi koyup kaynamasını bekleyeceğiz. Tabii karıştıracağız bu arada. Karıştırmadan topaklanmaması için yine de. Arkadaşlar, salebimiz şu anda ocakta. Ee, kaynamasını bekliyorum. Ee, kaynadığı zaman şöyle üç dakika falan durursa, çünkü çabuk koyulaşır. Çok fazla koyulaşmaya gerek yok. üç dakika kadar durdu muydu ondan sonra bardaklara dökeceğiz. Arkadaşlar ben şekerini iki tatlı kaşığı koydum. iki su bardağına hemen hemen. Artık siz şekerli içersiniz, şekersiz içersiniz, ona göre ayarlarsınız. Kaynama aşamasına yaklaştı, inşallah kaynayacak. Arkadaşlar kaynadı. Gördüğünüz gibi süt kabarır. Sakın taşırtmayın. Görüyorsunuz bak nasıl kabarıyor. Evet, koyulaştı zaten. Yüksekten tutuyorum ki ateşe. Buna çok dikkat edin arkadaşlar bak. Kabarma hemen taşmaya yönelir.
Şu an pişti arkadaşlar. Şu an bardaklara dökeceğim. Ocağımızı da kapatalım. Evet, ölçümüz tam. Bardaklara döktük arkadaşlar. Üzerine de süsleme amaçlı tarçın koyacağım. Artık siz kendi iş, şeyinize bağlı böyle. Şimdi bazı arkadaşlarımız burada tabii kalıp kullanır. Kalp resmi gibi bazı resimler kullanırlar. Ben ona gerek görmüyorum. Yani o gösteriştir, başka bir şey değildir bana göre. Üzerine ben tarçını da attım. Şu an iş, içme aşamasına getirdim arkadaşlar. Salepimizin yapılışı bu şekilde. Bir başka çekimde, bir başka zaman ee, buluşmak üzere. Seyirde kalın. Kanalıma üye olun. Abone olun. Destek verin arkadaşlar. Ee, İnşallah güzel içerikler çıkaracağız daha bundan sonra da. Ee, dostça kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.